Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala sahbihi ecmain. Saygıdeğer hemşehrilerim, hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi, feyzi hepinizin üzerine olsun. Bugün gene size bir kitap tanıtacağım inşallah. Altay Meriç Hoca'nın, Altay Cem Meriç Hoca'nın bir kitabı var. Yeni çıktı, birkaç ay oldu. Peygamberliğin İspatı diye. Bu kitabı size tanıtacağım. İçlerinizden bir kişi bile okusa, bir kişi bile faydalansa bizim için mutlaka elzemdir. Ben kitap tanıtmalarını yapmaya çalışıyorum. Geri dönüşler de alıyorum. Bundan da mutlu oluyorum aslında. Yalnız bu kitabı tanıtmadan önce günümüzle ilgili bir şeylerden bahsetmek istiyorum. Malum sene sonu yaklaştı. Sene sonu münasebetiyle biliyorsunuz haramlar artıyor. Özellikle Milli Piyango'ya dikkat edelim. Rabbimiz Maide suresi 90. ayette ne buyuruyor? Ey iman eden kullar! İçki, kumar, şeytan içi bir pisliktir. Bunlardan uzak durasınız ki felaha ulaşasınız. Yok bu piyangodan kazanacağım da, felaha ulaşacağım da, şöyle yapacağım da, bunu yapacağım da sakın bunlara aldanmayın. Bunlar bizim ahiret hayatımızı %100 etkiler. Eğer gidin şu an Eminönü'ne, sıra bekleyenlere bir bakın. İçinde başörtülü kardeşlerim de var, hacılar, hocalar da var. Yani tabiri caizse 5 vakit namaz kılanlar da var, sıraya girmişler. Ya bu büyük bir günahtır, büyük bir vebaldir. Adeta Allah ve Resulü'yle savaş açmaktır. Yani siz Allah ve Resulü'yle savaş açacaksınız da kazanacaksınız. Bu mümkün değil. Son 10 yılın araştırmasını yapın. Piyango alan insanların son hallerine bir bakın. Rezil kepaze içerisinde ölmüşlerdir. Yani bunu yabancı, Müslüman olmayanlardan da bakın. Avrupa ülkesinde kumardan kazanıp, piyangodan kazanıp son günleri yaşadıklarına bakın. Rezillikler içerisinde, sefillikler içerisinde ölmüşlerdir. Kendimizi uyardığımız gibi etrafımızı, komşumuzu, çoluğumuzu, çocuğumuzu uyaralım. Biz gene de emri bil maruf yapalım da artık biz üzerimize düşen görevi yapalım. Hiç olmazsa bunu hatırlayalım. Bunu da onun için hatırlatmak istiyorum. Rabbimizi helal rızkı sever. Haramdan hiçbir fayda olmaz. Haramdan şifa olmaz. Hiç piyangodan kazanacağım da şunu yaptıracağım da fakire fukaraya şöyle yardım edeceğim. Bunlar boş işler. Allahu Teala'nın hiçbir zaman haramda faydası yoktur. Yani siz ne kazanırsanız kazanın haramdan, şunu bunu yaptırsanız Allah'ın sizin dinin size ihtiyacı yoktur. Bizim dinimize ihtiyacımız vardır. Bizim kulluğa ihtiyacımız vardır. Onun için Allah ve Resulü'yle asla savaş açmayın. Sonu perişanlıktır. Mutlaka imtihan dünyasında hepimiz değişik değişik sıkıntılara maruz kalıyoruz. Ama mutlaka bu sıkıntılar bizim Rabbimizin kendisine dönüş yapmamız içindir. Size bir örnekte Kur'an-ı Kerim'de çoğunuzun bildiği bir kıssa vardır. Firavun'la Musa Aleyhisselam kıssası. Firavun azmıştır.
Ama Rabbim helak etmemiştir. Ondan vazgeçmemiştir. Musa Aleyhisselam'ı Harun Aleyhisselam onları gönderirken yumuşak konuşun demişti. Yani bir emri maruf yapın demişti. Onu, Firavun ve onun avanesini kıtlıkla, açlıkla, yoklukla imtihan etmiştir ki acaba dönerler mi diye. Ne zaman ki artık Nil'den geçerken boğuluyorlar, onlar ondan sonra iman etmenin bir faydası yoktur. Onun için hali hakkı yerindeyken, sıhhatimiz yerindeyken tövbe edelim. Ya hatta şu an cebinde milli piyango almış insanlar varsa da yırtsın atsın, cihat yapsın. Ya aldım, hataya düştüm, bunu yırtsın atsın. Bundan bir fayda yok kardeşlerim. Hepimiz hemşehriler olarak hepinizin bildiği konular ama bir de bize ikaz edelim dedik. Konumuza gelelim. Peygamberin İspatı adı altında Altay Cem Meriç Hoca'nın bir kitabı. Şimdi bu kitabın şöyle bir özelliği var. Ben bu kitabı 2-3 ay önce aldım. Gerçekten çok beğendim. Hemşerilerim de gençlerden de okuyan olursa diye tavsiye ediyorum. Şimdi bir gayrimüslim bize sorsa işte sizin peygamberiniz hak olduğunu bize nasıl ispat edersiniz? Yani Kur'an'ın hak olduğunu ispat edersiniz. Şimdiye kadar bir eşi benzeri yok. Hiçbir harfi değişmeden bize kadar ulaşılmış. Tamam, insanlar buna ikna oluyor. Ama şu an deizm denen bir orta şey var. Yani Allah yaratmış, ondan sonra hiçbir şey karışmamış. Yani peygamberliği yok sayan, hükümleri, ahkamı yok sayan, yok saydırmak için, gençleri yoldan çıkarmak için yeni bir sistem oluşmuş. Eskiden ateist denen bir mefhum vardı. Fakat şimdi ateistim deyince kimse ciddiye almayınca böyle bir kural kendilerine göre geliştirdiler. Şimdi onun için bu hocanın bu kitabını tavsiye ediyorum. Yani Peygamber Efendimizin bazıları diyorlar ki kendi haşa uydurdu. Şimdi Peygamber Efendimiz mecnun olduğunu söylemişler müşrikler. Onlar da bu zamanda aynı şeyleri aslında söylüyorlar. Peygamber Efendimiz burada işlenirken konu samimi miydi <clears throat> yoksa kendi kafasından kurguluyor muydu diye bu kitaba eleştiriler getirenler, yani bunu söyleyen gayrimüslimlerin sözleri de için müsteşrik diyoruz. Genellikle müsteşriklerin neler Peygamber Efendimiz hakkında neler söylediği adı altında yazılmış kısa kısa notları var. Yani gidip de peygamberin ispatını bir Müslümanlara sorulmamış. Peygamberimizin hak olduğu ya gayrimüslimlere, müsteşrikler tarafından da ispatlanmış. Hoca bunu güzel kaleme almış. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hepinizin bildiği Abase suresinde de geçiyor. Düşünün ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme o zamanki müşrikler geliyor, o zamanın kodamanları geliyor. Biz diyorlar fakirlerle bir arada oturmak istemiyoruz. Bize ayrı bir zaman ayır. Yani bize bir ayrı zaman ayır, biz seni dinlemek istiyoruz. Deyince Efendimiz acaba bunlar iman eder mi diye kalbinden geçiriyor. Bunlara ayrı bir zaman ayırmak istiyor. Ama mescitte bunlara konuşurken o anda Abdullah İbni Mektum radıyallahu anh köşeden çıkarak geliyor. Bir şeyler söylemek istiyor. Efendimiz de şöyle başını çevirerek yüzünü ekşitiyor. Yani şimdi zaman değil Abdullah, seninle her zaman görüşüyoruz. Sen sonra sorunu sorarsın diyor ama Rabbim hemen vahiyle ne yapıyor? İkaz ediyor.
Vahiy ile hemen ikaz ediyor. İşte bunun gibi deliller, yani Peygamber Efendimiz eğer kendi kurguladığı bir şey olsaydı hiç bu ilahi ikazların olduğunu Kur'an-ı Kerim'de yazar mıydı? Yazmazdı, değil mi? İnsan kurguladığı bir şeyin kendisine kötüleyecek herhangi bir şey yazar mı kitabında? Yazmaz. Bunun gibi kat'i bir sürü şu örnekler var. Daha fazla vaktinizi almayacağım. Ama ben bunu 2-3 sefer okudum. Gerçekten çok faydalandım. Peygamberlerin ispatı diye. <clears throat> İşte piyango alacağınız bileti bir kardeşimize 30-40 lira verin, internetten alın. Hediye edin kardeşlerim. Allah yaptıklarımızı bilmektedir. Kalbimizden geçenleri de bilmektedir. Onun için başımıza bizim Allah'ın yazdığından başka hiçbir şey gelmez. Bizim için nasip neyse o yazılmışsa mutlaka bize ulaşacaktır. Ama takdir etmediyse yok teğet geçti, yok şöyle olacaktı, alacaktım, şöyle kazanacaktım. Bunların hepsi boş. Allah takdir etse mutlaka bize ulaşır. Onun için gene bu kitap tanıtımında birkaç kitap daha var. Gene ateistlere, deistlere sorular da bir kitap daha var. Onu da tanıtacağım inşallah. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Şu an bizi seyredip de hasta olanlar var. Onlara şifalar ihsan ediyorum. Rabbim onlara şifa ismi sıfat hürmetine şifalar ihsan eylesin. Geçmişlerimize rahmet eylesin. Tüm geçmişlerimizin ervahı için, Allah rızası için El Fatiha diyerek videomuzu kapatıyorum. Allah'a emanet olun. El Fatiha.